Eğer ki bu short videoma denk geldiysen sakın geçme. Çünkü şu anda o aklındaki kişinin duygularına bakacağız. Aklımızdaki kişiyi bir düşünelim. Şu anda bana karşı hislerin ne? Zeytin dalı. Ve bu ne demek biliyor musunuz? Aklınızdaki kişiler aynı sizin gibi sizinle barışmak istiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü zeytin dalı zaten bir barış kartıdır. Ve son bir kart daha seçelim. Zeytin dalından sonra affetmek kartı geldi. Bu kişi size karşı çok yüksek ihtimalle hislerini hala kontrol altına alamıyor olabilir. Sizi özlediğini düşünüyorum ve size karşı gerçekten bir adımla geleceğini de düşünüyorum. Ama bu defa daha farklı bir şekilde ilerleyebilir. Sizden gelip af dileyebilir. Ben senin için bunu bunu yaptım. Senin kalbini kırdım. Gerçekten üzgünüm. Gerçekten seninle yeni baştan bir ilişkiye başlamak istiyorum deme ihtimalleri çok yüksek. Umarım öyle olur. Umarım aklınızdaki kişileri bekliyorsanız bu çok güzel bir gelişme olarak yaşanabilir gibi görünüyor. Bakalım, şifa olsun. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.